Kur'an'ın bereketine, ittiba ettiğimiz Resulullah Aleyhisselam hürmetine, Ya Rabbi belaları üzerimizden kaldır Allah'ım.
Amin.
Biz çaresiz kulların sana iltica ediyor, imdad ediyoruz diye dua edeceğiz. Tamam inşallah. Peki bakalım. Allah Teala sizi muhafaza eylesin.
Amin.
Rabbim sizi büyük alimler, arifler, mücahitler eylesin.
Amin.
Her türlü şerden sizi muhafaza eylesin.
Amin.
Şerli adamlardan da muhafaza eylesin.
Amin.
Peki. Var mıdır bizden bir arzu istek? Peki. Ben size dua edeyim ama sizin dualarınız makbuldür. Siz de bize dua edin inşallah. Ümmeti İslam'a dua edin. Allah Teala'ya emanet olun. Cenab-ı Hak sizlerin böyle gece kalkıp Kur'an-ı Kerim okumasına bakıyor. Bize merhamet ediyor. Bilmiyoruz tabii, çok belaları Allah Teala def ediyordu. Sizin okuduğunuz o Kur'an'ın bereketiyle Rabbim sizin onun emirlerine ittiba etmenize bakıyor. Biz sizinle iftihar ediyoruz. Bu millet sizin gibi evlatları olmasından dolayı iftihar ediyor Allah.
Elhamdülillah.
Tamam. Hadi bakalım. Cenab-ı Hakk'a emanet olasınız inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Hocalarınıza da selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. Maşallah, barakallah. Mücahit olsunlar inşallah. Adıyla, ismiyle, müsemmasıyla inşallah. Şöyle.